Nöronların akson kısmı birleşerek ak maddeyi, gövdeleri birleşerek boz maddeyi oluşturur. Buna göre bir, iki, üç kısımlarının hangilerinde dışta ak, içte boz madde bulunur şeklinde sorulmuştur. Evet, dışta ak ve içte boz maddenin bulunduğu yapılara bakarsak birincisi omurilik. Evet, omurilikte dışta ak, e, içte boz madde bulunur. E, orta beyin, e, beynin kısmı olduğu için e, dışta boz, içte ak madde bulunur. Omurilik soğanı da omurilikle aynı yapıya sahiptir. Dışta ak madde, içte boz madde bulunur. Evet, bizden istenen de dışta ak, içte boz maddenin bulunduğu yapılar istendiği için evet, omurilik ve omurilik soğanı dışta ak madde, içte ise boz madde bulunur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Epitalamus için bir, iki, üç ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi epifiz bezini içerir, doğru. Biyolojik saati ayarlar, bu da doğru. Hipofiz bezini uyarır. Hipofiz bezini hipotalamus uyarır. Evet, dolayısıyla yanlıştır. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir, iki doğru olduğundan cevabımız B şıkkı olur. Yukarıda açıklaması verilen merkezi sinir sistemi kısmı seçeneklerden hangisidir? Hareket ve denge merkezidir. İşitme, görme ve kas hareketleri arasında koordinasyonunu sağlar. İskelet kaslarının düzenli çalışmasını denetler. Evet, bunları gerçekleştiren dengeyi, hareketi ve e, kas hareketlerindeki koordinasyonu sağlayan yapı beyinciktir. Evet, dolayısıyla e, cevabımız da C şıkkı olur. Pankreas bir, iki, üç verilerinden hangileri ikiliyi bir arada salgıladığı için karma bez özelliği taşır? Evet, karma bez e, egzokrin ve endokrin salgıları yapabilen bezlerdir. Dolayısıyla birincisi insülin bir hormondur. Yani endokrin bir salgıdır. Amilaz ise e, bir sindirim enzimidir. Dolayısıyla egzokrin bir salgıdır. Dolayısıyla her ikisini salgılayabildiği için pankreas karma bir bez olarak ifade edilir. Dolayısıyla bunu alıyoruz. İkincisi glukagon bir endokrin e, salgısı yani hormondur. İnsülin de bir hormondur ve dolayısıyla endokrindir. E, dolayısıyla burada sadece e, bunun endokrin bir bez olduğunu ifade eder, eliyoruz. Üçüncüsü glukagon yine e, bir endokrin bir bezdir. Yani hormondur. Lipaz ise bir enzimdir. Yani egzokrin bir e, salgıdır. Dolayısıyla hem endokrin hem de egzokrin salgı yapabildiği için pankreas karma olduğunu buradan anlıyoruz. Bizden istenen de hangi ikiliyi bir arada salgıladığı için karma bez özelliği taşır diye sorulduğu için bir ve üçü e, salgıladığı için karma bez özelliği taşır. Cevabımız da D şıkkı olur.
Üst deride bir iki üç kısımlarından hangileri yer alır şeklinde sorulmuştur. Üst deride kurun tabakası, Malpighi tabakası yer alır. Ter bezleri ise alt deride bulunur. E, dolayısıyla e, bizden istenen de üst deride bulunan kısımlar istendiği için cevabımız bir, üç yani e, C şıkkı olur. Denge olayında kulağa ait bir iki üç kısımlarından hangileri görev alır şeklinde sorulmuştur. Birincisi östaki borusu. Östaki borusu e, zarın korunmasını sağlar. Dolayısıyla dengede görevli değildir. Salyangoz işitmeden sorumludur. İşitme reseptörlerini bulundurur. Dolayısıyla dengeden sorumlu değildir. Yarım daire kanalları ise dengeden sorumludur. Dolayısıyla cevabımız yarım daire kanallarıdır. Yani yalnız üç C şıkkı olur. Aşağıda beynin bazı kısımları numaralandırılmıştır. Buna göre aşağıda verilen yapılardan hangisi numaralandırılmış kısımlardan herhangi birinin yerine yazılamaz şeklinde sorulmuştur. Evet, sırasıyla değerlendirdiğimiz zaman birincisi e, uç beyindir. Evet, ikincisi burada talamustur. Evet, üçüncüsü ise hipotalamustur. Evet, dördüncüsü ise beyinciktir. Evet, buna göre talamus bulunmaktadır. Hipotalamus bulunmaktadır. Hipofiz bezi bulunmaz. Beyincik evet vardır. Uç beyinde vardır. Evet, dolayısıyla hipofiz bezi bulunmadığı için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiştir şeklinde sorulmuştur. Evet, açıklamalarımızı değerlendirirsek beyin yarım kürelerini enine ayıran yarık e, Rolando yarığıdır. Evet, Rolando yarığı. Evet, pons, omurilik soğanı ve orta beynin oluşturduğu yapı e, beyin sapıdır. Omurilikte iç kısımda hücre gövdesinden oluşan kısım boz maddedir. Beyin yarım kürelerini üstten e, bağlayan yapı ise nasırlı cisimdir. Evet, dolayısıyla Rolando yarığı vardır, nasırlı cisim vardır, e, boz madde vardır, beyin sapı vardır, e, orta beyin bulunmamaktadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Erdal öğretmen sinir teli ve sinir demetinin uyarılması sonucu oluşan aksiyon potansiyeli grafiklerini tahtaya çiziyor. Daha sonra öğrencilerinden konuyla ilgili birer doğru ifade yazmasını söylüyor. Öğrencilerin yazdıkları ifadeleri e, şeklinde olduğuna göre hangi öğrencinin e, bu konuyla ilgili eksikliği vardır şeklinde e, sorulmuştur. Evet, buna göre Ege'nin ifadesi Her ikisi de ya hep ya hiç yasasına göre çalışır. Evet, sinir teli ya hep ya hiç yasasına göre çalışır. E, dolayısıyla ya hep ya hiç yasasında ise eşik değerin altındaki uyarılara hiç cevap vermez e, sinir teli. Eşik değerin üzerindeki uyarılara ise e, aynı şiddetle e, cevap verir. Dolayısıyla buna da hep denir. Ya hep ya hiç yasası sinir teli için geçerlidir. Sinir demetinde ise eşik değerin altındakilere evet cevap oluşturulmaz. Eşik değerin üzerinde ise e, cevap oluşturulur fakat farklı e, aksiyon potansiyellerinde cevap oluşturulur. Dolayısıyla bundan dolayı e, sinir demetinde ya hep ya hiç yasası geçerli değildir. Dolayısıyla Ege e, eksik bilgi vermiştir diyoruz. E, Eda her ikisi de eşik değerin altındaki uyarılara cevap vermez. Evet, görüldüğü üzere eşik değerin altındaki uyarılara cevap vermemiş. Burada da yine eşik değerin altındaki uyarılara cevap verilmemiştir. Dolayısıyla Eda eksik bilgiye sahip değildir. Ece sinir demetinde eşik değerleri birbirinden farklı nöronlar bulunur. Sinir demetinde evet eşik değerleri farklı e, evet farklı nöronlar bulunur çünkü e, aksiyon potansiyeli gitgide artmaktadır. E, dolayısıyla e, eşik değeri farklı nöronlar bulunduğu için bu şekilde bir aksiyon potansiyeli oluşmuştur. Dolayısıyla bu ifadede doğru, eksik bilgi içermemektedir. Bize sorulan ise hangi öğrencinin bu konuyla ilgili eksikliği vardır diye sorulduğundan dolayı Ege'nin eksikliği vardır. Cevap da bundan dolayı A şıkkı olur. Yukarıda verilen yapılardan hangileri merkezi sinir sistemini oluşturur şeklinde sorulmuştur. Merkezi sinir sistemini omurilik oluşturur. E, ara nöron yine merkezi sinir sisteminde bulunur. Sempatik sinirler çevresel sinir sisteminde bulunur. E, hipotalamus da yine merkezi sinir sisteminde bulunur. Dolayısıyla bir, iki ve dört merkezi sinir sistemini oluşturur. Cevabımız da D şıkkı olur.